Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde ulusal işletim sistemimiz olan Pardus işletim sistemini tanımaya başlayalım. Pardus'un kendi sayfasında işletim sisteminin günümüze gelene kadar geçtiği safhalar özet bir şekilde gösterilmektedir arkadaşlar. Pardus, bilişim alanında yurt dışına olan bağımlılığı azaltmak, ulusal siber güvenliği güçlendirmek ve lisans ücretlerinden tasarruf sağlamak maksadıyla 2003 yılında başlatılan Linux çekirdeğine dayanan bir ulusal işletim sistemi projesidir arkadaşlar. Proje ortaya çıkmasından bir yıl sonra yani 2004 yılında ilk kararlı sürümü de ortaya çıkartmıştır. Ve o tarihten itibaren günümüze kadar geliştirme faaliyetleri de devam etmektedir. Şekilde de görüldüğü üzere 2013 yılında Debian tabanına geçiş yapılmış ve ondan sonra her 2 yılda bir ana sürüm dediğimiz, yani long term support dediğimiz uzun süreli sürümler çıkartılmaya devam etmektedir arkadaşlar. Bakın biz ana sayfamıza gidelim. Pardus sekmesine tıklayarak ana sayfamıza gittiğimiz zaman burada 19.2 Xfce indir sekmesini görüyoruz. Arkadaşlar 19.2 Xfce en son sürümü, yani en son ana sürümüdür. Arzu edersek buradan bu sürümü indirebiliriz. Ama daha fazla seçeneği görmek için bakın keşfet diyor. Keşfet sekmesine tıkladığımız zaman burada daha detaylı sürümleri görebiliriz arkadaşlar. Bakın biz ne demiştik? Pardus'un 19.2 Xfce sürümü varsayılan olarak gelen sürümüdür ve Xfce arkadaşlar Desktop Environment dediğimiz masaüstü ortamıdır. Yani şu görsel, bakın sağ tarafta ekranın sağında görünen şu görselle açılacaktır. Grafik arayüzde olan işletim sistemimiz. İşte bu görseli kazandıran unsur Desktop Environment'tır. Hani demiştik ya, Linux bir işletim sistemi değildir arkadaşlar. Linux bir işletim sistemi çekirdeğidir. Linux ancak diğer GNU projelerindeki free software'lerle birleştiği zaman bir işletim sistemi olur. Mesela burada Linux çekirdeği Xfce grafik arayüzü, yani Desktop Environment'ı ve gelen diğer arkadaşlar GNU yazılımları ile bir işletim sistemi olmuştur Pardus. Ancak Pardus bir Linux çekirdeğini kullanmaktadır arkadaşlar. Evet, burada bakın Pardus'un diğer sürümlerini, ana sürümlerini de görebiliyoruz. 64 bit bir işletim sistemi üzerine kurulan ana sürümlerini görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar burada bir de sunucu işletim sistemi var. Arkadaşlar sunucu tarafında Sunucu tarafıyla client dediğimiz, yani client ve istemci tarafıdır. Son kullanıcı tarafıdır. Client tarafıyla sunucu tarafı arasındaki en temel fark grafik arayüzünün olup olmamasıdır arkadaşlar. Çünkü zaten Linux'un en kuvvetli yanlarından bir tanesi grafik arayüzü olmadan shell ortamında her türlü servisi sorunsuz icra edilebilmesidir arkadaşlar. Bakın burada dedik ya, sunucunun aslında da o diğer taraftaki işte client sürümünden bir istemci sürümünden en temel farkı grafik arayüzünün olup olmamasıdır. Evet, biz kursumuz esnasında sunucuyu da indireceğiz arkadaşlar. Sunucumuzun da kurulumunu yapacağız. Ama öncesinde tabii ki bizim GUI ortamımızın kurulumunu yapacağız. Bakın arkadaşlar, burada eski sürümlerine de ulaşabiliyoruz. Eski sürümleri de bakın, eski sürümleri farklı masaüstü ortamlarıyla, desktop environment'larla, bakın GNOME'la veya DDE ile gelen arkadaşlar eski sürümleri vardı. Evet, bir önceki sekmemize tekrar gelelim. Bakın buradan yan sürümlere gidebiliyoruz. Yani 19.2 normalde Xfce ile geliyordu ya. Bakın GNOME'la da yükleyebiliriz diyor. Yani GNOME da bir desktop environment'tır. Bir arayüz ortamıdır. Bakın GNOME'la da ne yapabiliriz arkadaşlar? Biz bu işletim sistemimizi kurabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz tekrar bir nereye gidelim? Bir önceki sekmeye gidelim. Bakın burada Pardus sürüm yönetimi var. Pardus sürüm yönetimine de girdiğimiz zaman hani demiştik ya, long term support dediğimiz, yani 2 yılda bir çıkan ana sürümler vardı. 17 sürümü, 19 sürümü ve 21 sürümü 2 yılda bir çıkan ana sürümlerdi. Bakın diğer sütunlarda ise ara sürümler ve çıkış tarihleri ve bunların hani long term support diyoruz yani uzun süreli destek, ne zamana kadar destek verdiği buralarda yazıyor. Bakın arkadaşlar, ön tanımlı masaüstü ortamları, yani varsayılan olarak gelen desktop environment'ları da burada görebiliyoruz. Arkadaşlar desktop environment'ı daha iyi tanımak için aslında şöyle yapalım isterseniz. Bakın desktop environment diyelim. Linux'taki desktop environment'ları bir görelim. Hatta başına Linux, bunun başına Linux diyelim. Linux diyelim. Desktop environment'ları arkadaşlar nelermiş bir görelim. Arkadaşlar aslında nelermiş? Mesela bakın KDE diye bir desktop environment'ımız var. Yani yaygın kullanılan bir desktop environment'tır. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bir görseli olan bir masaüstü ortamı aslında. Sonra Mate var. Yani Mate normalde GNOME dediğimiz bir masaüstü ortamı var. GNOME 3 şu anda en son versiyonu. GNOME 3'ün eski versiyonu GNOME 2'ye Mate masaüstü ortamı olarak devam ediyor hala. GNOME 3 biraz sıkıntılı. Yani daha doğrusu kullanıcı tarafında biraz yavaş çalışan bir masaüstü ortamı. Yani güzel, görseli güzel ama biraz yavaş çalıştığı için Aslında biraz profesyoneller tarafından GNOME tercih edilmiyor. Mate ondan dolayı arkadaşlar daha böyle hızlı çalıştığı için tercih edilebiliyor. Bakın GNOME var yine dediğimiz gibi. GNOME 3 günümüzde yaygın olarak kullanılıyor. Ubuntu mesela yaygın kullanılan bir dağıtımdır. Varsayılan olarak GNOME'la gelir. Tabii ki bu şu demek değil. Yani GNOME olmadan Ubuntu çalışmaz veya demek değil. İstediğimiz arayüz ortamını biz değiştirebiliriz. Zaten dersimiz kapsamında da arayüz ortamlarını arkadaşlar değiştireceğiz. Farklı arayüz ortamlarını da göreceğiz. Evet, Cinnamon, Mint tarafından kullanılan bir, mesela Linux Mint tarafından, Mint dağıtımı tarafından kullanılan bir desktop environment'tır. Biraz görseli güzel ama tabii ki biraz fazla. Görseli güzel olan her işletim sistemi, her desktop environment arkadaşlar aslında fazla kaynak tüketiyor ve biraz yavaşlatıyor işletim sistemimizi. Evet, Budgie aslında son zamanlarda benim beğendiğim bir desktop environment. Ubuntu'da da mesela Budgie şey olarak geliyor arkadaşlar. Farklı bir, yani Flowers dediğimiz bir kavram var. Ubuntu Budgie olarak da bir versiyonu var. O şekilde de geliyor. Hoş bir desktop environment. Eğer bir client tarafında, yani istemci tarafında kullanıyorsanız, kaynak noktasında sıkıntınız yoksa kullanılabilecek bir desktop environment'tır. Evet arkadaşlar, LXDE yine yani çok böyle sade bir desktop environment. Yine ben beğeniyorum burayı. Evet, Xfce de arkadaşlar normalde sade bir desktop environment. İşte şu anda varsayılan olarak Xfce'i kullanıyor arkadaşlar Pardus. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar masaüstü ortamları genel olarak, yani desktop environment dediğimiz masaüstü ortamları kullanıcıların etkileşim halinde bulunduğu kullanıcıya en yakın bileşenlerdir arkadaşlar. Evet, tekrar ana sayfamıza gelelim. Biz ana sayfamıza gelelim ve biz varsayılan olarak Xfce ile isterseniz başlayalım. Pardus 19.2 Xfce sürümünü arkadaşlar, bakın buraya tıkladıktan sonra 1.6 GB'lık bir indirme var. Bu indirmeyi tamamlasın. Sonra kurulumumuzla devam edelim arkadaşlar.